Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhabalar Murat Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle çok yoğun bir çalışma temposu içerisinden bizlere zaman ayırdınız. Değerli bilgilerinizi ve tecrübelerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Size teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum, biz teşekkür ederiz.
Şimdi Sarılar İş Elbiseleri ve İş Güvenliği firması biraz evvel değerli izleyicilerimize aktardığım gibi 20 yılı aşkındır bu sektörde hizmet veren ve bugüne kadar yaptığınız başarılı çalışmalarla da sektöre yön veren bir işletmesiniz.
Evet.
Evet. Burada verilen hizmetler, sektöre olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz ve ürün yelpazeniz gibi tüm değerli bilgilerinizi sevgili izleyicilerimizle paylaşacağım. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimizle sizleri biraz daha yakından tanıtabilmek adına sormak istiyorum. Sayın Murat Sarı kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Şimdi ben 1973 Ağrı doğumluyum. 1978 yılında Bursa'ya geldik. Bu sektöre daha önce tekstil boyane sektöründeydik. Bu sektöre geçişim 1997 yılındadır. O günden bugünümüze kadar ağır sanayi, ufak sanayi, KOBİ'ler ve her tür firmalara iş kıyafeti ve iş güvenlik ekipmanları tedarik edip ve üretiyoruz aynı zamanda.
Hizmetleri vermektesiniz. Şimdi 21 yıldır bu sektördesiniz ancak geriye dönüp baktığımızda siz bu sektörden çok da bağımsız değildiniz. Yine bu sektöre bağlı olarak çeşitli hizmetler verdiniz. Yani ömrünüzün aslında büyükçe bir bölümünü bu sektörde zaman geçirdiğimizi söyleyebiliriz.
Tabii. Aynen. Aynen. Aynen.
Uzun yılların tecrübesiyle hareket ediyorsunuz ve son derece başarılı bir işletmecilik bugünlere ulaştı diyebiliriz.
Evet. Çok sağ olun.
Yine burada verilen hizmetlere geçmeden önce biraz değerli izleyicilerimize konumdan da söz etmek istiyorum. Toplam içinde bulunduğunuz çalışma alanı kaç metrekarelik bir alan efendim?
Showroom'umuz 200 metrekare. İmalat alanımız 650 metrekare.
Toplamda 850 metrekarelik bir alanda hizmet veriyoruz.
850 metrekare. Bu sadece burası imalat ve showroom kısmı.
Ve
Bir de Bursa Yıldırım ilçemizde bir de showroom'umuz var, satış yerimiz. Aynı zamanda şu an Almanya'da Frankfurt ilinde de şube açmak üzereyiz. Yaklaşık bir aya kadar faaliyete geçecek.
Şimdiden size hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sağ olun.
Şu an 4 noktada hizmet veriyoruz. İmalatımız, 2 showroomumuz ve bir de yurt dışında olmak üzere 3 showroomumuz ve bir de imalatımızla birlikte kadromuzda çalışan işçi sayısı nedir toplam efendim?
Evet. Evet. 40.
40 uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel bir kadroyla da hizmetlerimiz devam etmekte diyebiliriz.
Evet. Aynen. Aynen.
Peki size gelen taleplere baktığımızda ağırlıklı olarak talepler size nerelerden gelmekte ve bu hizmet nerelere kadar ulaşabilme imkanına sahip efendim?
Şimdi biz şu an Türkiye çapında hizmet vermekteyiz ve aynı zamanda yurt dışına ihracatımız da çok. Yani üretimimizin %35'i şu an yurt dışına gidiyor. Yani bunun başında Almanya, Amerika, İtalya, Gibi Irak mesela.
Aslında ithalatın ve ihracatın son derece sıkıntılı ve zor olduğu ülkelerle çalışıyorsunuz.
Evet. Aynen öyle.
Bu da örnek olarak sizin yurt dışında bu kadar kaliteli çalışan bir işletme olduğunuzun en güzel örneklerinden biri.
Evet. Bu da bize bir gurur veriyor tabii.
Harikasınız. Gerek markanızın oralarda görülüp insanlar tarafından kullanılması marka değerinizi arttırırken Türkiye ekonomisine ve Türkiye'nin de dış dünyada tanıtımına çok faydalı olduğunu görüyorum. Sizi canı gönülden de kutluyorum.
Evet. Çok teşekkürler.
Türkiye'nin 81 iline gelen talepler doğrultusunda hizmet verebiliyorsunuz.
Evet.
Yine dünyanın birçok ülkesinde de hizmetleriniz devam ediyor.
Evet. Devam et.
Ki çok yakın bir tarihte bir aya kadar da kendi showroom'umuzda bizzat oradan gelip hem ürün alıp hem de ürün siparişi verebilme imkanı da bulacak değerli misafirleriniz ve Almanya halkı.
Evet. Evet. Müşterilerimiz. Evet. Aynen.
Peki efendim, şimdi bizim izleyen değerli izleyicilerimizden de yine böyle bir talep gelmesi durumunda sizlere değerli izleyicilerimiz nerelerden ve nasıl ulaşabilecekler?
Bizim resmi web sitemiz var. Sarilarişelbiseleri.com. Telefon numaralarımız 0224 360 80 88, 0224 364 90 91.
Mail adresiniz var yine.
Mail adresim şirketin info@sarilarişelbiseleri.com.
Sosyal medya sayfalarından ulaşabilen değerli izleyicilerimiz burada verilen hizmetlerle ilgili detay bilgi ve görsellere ulaşabilecekleri gibi telefon numaralarınızdan sizlere ulaşmaları halinde sipariş verebilir, ürün talep edebilir ve hatta sadece danışabilmek adına da bu adreslerden ve telefonlardan da sizlere değerli izleyicilerimiz ulaşabilir diyelim.
Tabii ki. Tabii ki.
Şimdi sektörün gerçekten ciddi anlamda en iyilerinden birisiniz. Herkesin bildiği, tanıdığı ve tercih ettiği, uzun yıllarda yaptığınız başarılı çalışmalarla müşteri memnuniyetini elde eden bir işletme olarak herkesin bildiği bir işletmeyiz.
Teşekkürler.
Ancak yalnız değiliz. Sizler gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden farklı boyutlarda işletmeler de bulunmakta.
Tabii ki.
Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir size göre? Niçin insanlar özellikle sarıları tercih eder?
Neden tercih ediyorlar bizi? Genelde biz piyasada çok eski olduğumuz ve ürünümüzü çok kaliteli yaptığımız için Ar-Ge'miz var. Ar-Ge'de sürekli geliştiriyoruz. Hani pantolon daha nasıl uzun süre gider, yırtılma, aşınmayı en aza düşürebilmek için elimizden geleni yapıyoruz. Ve çalıştığımız firmalar bir kere çalıştıktan sonra sürekli çalışmaya başlıyorlar. Bizi tercih ediyorlar. Tercih sebebi de kalite.
Uzun yılların tecrübesi çok çok önemli. Taahhütleri zamanında yerine getirmek, verilen ürünün ve hizmetin arkasında durmak, ürün kalitenizi her gün biraz daha arttırarak bugünlere gelişiniz, müşteri memnuniyetlerinizle siz diğerlerinden ayıran en önemli özellikler diyebiliriz.
Evet, aynen. Evet, aynen. Aynen. Evet, aynen öyle.
Dediğimiz gibi bugün şube sayısını Almanya'da, özellikle yurt dışında ilk şubemizde devam ediyoruz. Biraz da ileriye yönelik plan projeleri değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili projenizde neler yapmayı planlıyorsunuz?
Benim projemde şu an Amerika var. New York'ta müşterilerim var. Bayağı müşterim var. Oraya bir nokta istiyorlar benden. Nasip olursa önümüzdeki yıl orayı düşünüyorum.
Ama
Neden olmasın, her yıl bir yeni şube, yeni bir devletle dünyanın birçok noktasında sizi görmekten biz de keyif duyacağımızı söyleyebiliriz.
evet, İnşallah. Hedeflerimiz bunlar bizim.
Şimdi burada verilen hizmetleri biraz açalım mı?
İnşallah.
Size gelen talepler doğrultusunda değerli müşterileriniz sizden hangi tür ürünler ve hangi tür hizmetler alabilmekte efendim?
Evet. Şimdi şöyle, genelde çalıştığımız firmalar ağır sanayi olduğu için aşınmayan sağlam bir pantolon isterler. Biz de bunu sağlamlaştırmak adına kot dikişli, 50 numara kot ipiyle diktiğimiz pantolonlarımız var. Yazın bir tişört, bir pantolon, bir ayakkabıyla geçiştiriliyor ama kış sektöründe bizim için daha iyi oluyor. Çünkü çalışan elemanların üşümemesi adına üstüne yelek, kaban gibi şeyler de gelince hem daha çok sayıda ürün.
Daha çok sayıda ürün ihtiyaçları oluyor.
Evet.
Bu da size iş imkanı sunuyor.
Tabii, aynen öyle.
Hı. Hep kış olsa diyorsunuz.
Hep kış olsa. <laughs>
<laughs> Peki, çok kaliteli ürünler yaptık.
Evet.
Bu çok çok önemli. İmalatının büyük bir bölümünü kendimiz yapıyoruz.
Evet.
Zaman zaman sizin imalatınızın dışından da ürün temin edebiliyorsunuz müşterilerimize.
Tabii ki biz fason dikim de yaptırıyoruz genelde Adana'ya, Uşak'a yetişmediği zaman ürünlerimiz.
Hı hı. Çözüm ortaklarımız var.
Çözüm ortaklarımız var tabii.
Onlara da ürün gönderip orada ürünlerimizi onlara da yaptırabiliyoruz.
Diktiriyoruz. Bu kesimi burada oluyor. Dikimini şehir dışına gönderiyoruz.
Hı hı.
Bursa'da da var fasoncularımız tabii.
Harika.
Ama bizim kalitemize uyan belli başlı firmalar var. Biz onlarla çalışıyoruz yıllardır. İsmimizi bozmamak adına, markamızı bozmamak adına bizim gibi dikiş yapan atölyelerle çalışıyoruz.
Mükemmel. Murat Bey, oldukça geniş bir ürün yelpazesiyle hareket ediyorsunuz.
Evet.
Genelde ürünleri nereden temin edersiniz? Alırken nelere dikkat edersiniz efendim?
Kumaşları pamuk genelde biliyorsunuz İç Anadolu'da işte çalıştığımız firmalar var. Pamuk Bursa'da değil maalesef. Pamuğun sıcağı sevdiği yer olduğundan dolayı imalatı genelde Uşak, Denizli tarafında kumaşlarımız temin edilir, dokunuyor, boyanıyor.
Dokunuyor, hazırlanıyor.
Polyesterli kumaşların yeri Bursa. Bursa'da Erşat Tekstil var. Sürekli çalıştığımız Gülistan Tekstil var. Onlardan tedarik ediyoruz. İmko Tekstil var. Yıllardır çalıştığım firmalar.
Şimdi değerli izleyicilerimiz mutlak izlerken bana katılacaklar. Son derece dürüst, son derece disiplinli, prensipli, aynı zamanda da işletmenizin dizaynı, döşenişi, dekoru, titizliğiniz, yaptığınız işe aslında ki buradaki görsel biraz sizi kanıtlayan, biraz sizi bize ifade eden bir görüntü.
Evet.
Mutlaka imalatlarınız ve diğer alanlarda da aynı titizliği değerli izleyicilerimiz mutlak ulaşabilir, görebilirler.
Tabii ki.
Ben öncelikle tabii ki bunlar için sizi bir kez daha kutlamak istiyorum. Hem Sarılar markasını Türkiye'de gerçekten herkesin bildiği bir marka haline getirmeniz, yurt dışında bu markayı dünyaya tanıtmanız, ekonomiye olan katkılarınızın yanı sıra biraz evvel de söylediğiniz gibi Türkiye'nin birçok noktasından ve Türkiye'nin içinden Ürünleri temin edip yurt dışına gönderme özelliğinizde ekonomiye olan katkınızdan dolayı da sizi bir kez daha canı gönülden kutlamak istiyorum.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Şimdi sektörün en iyisisiniz ve sizi en iyi yapan özelliklerin içinde bana göre olmazsa olmazlardan bir tanesi müşteri memnuniyeti. Ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde belki 20 yılı aşkın sizleri tanıyan, sizlerden hizmet alan ve almaya devam eden değerli misafirleriniz de var ki onlar sizden aldıkları ürün ve hizmet sonrası duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzde oluşturuyorlar.
Çok önemli. Tabii.
Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Sevgili dost ve arkadaşlarım, aynı zamanda müşterilerim. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz.
Efendim aslında burada verilen hizmetleri bu kadar kısa sürede değerli izleyicilerimize aktarabilme imkanımız maalesef yok. Ancak çok yoğun bir çalışma temposu içerisinden bizler için ayırdığınız bu değerli dakikalara ben bir kez daha teşekkür ediyorum.
Evet, tabii. Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Canı gönülden sizin bu başarılarınızı yakinen takip edecek biri olarak bir kez daha sizleri kutlayarak teşekkür etmek istiyorum.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Kazancınız, rızkınız ve bereketiniz bol olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum.
İzin verirseniz ben sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davetle de sizlere veda etmek istiyorum.
Çok sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere Bursa Nilüfer'den ve Türkiye'nin sektöründe yıldız firmalarından biri Sarılar İş Elbiseleri ve İş Güvenliği'nden seslendiğimizi söylemiştik. Bu sektöre ihtiyaç duyan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Uzun yılların tecrübesi, birbirinden kaliteli geniş ürün yelpazesi, çalışan profesyonel kadrosu, ilkeli, prensipli ve dürüst çalışmalarıyla mutlak görülmesi gereken bir işletme. Zaten ürün kalitesi, müşteri memnuniyetleri, kadro ve kendilerini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda diyoruz efendim.